Geçmiş belki de anlattığımızdan daha fazlasıdır. Ve onlar ortaya çıktığında belki de artık bir arada olamayız.
Evet, sevmiyorum.
Dizi maceraperestleri, hoş geldiniz. Uzak Şehir dizisinin on yedinci bölüm ikinci fragmanıyla karşınıza çıkıyoruz ve akılları baştan alacak sahnelerle dolu bir yolculuğa davet ediliyoruz. Senden asla boşanmayacağım Alya haykırışı, aşkın derinliklerinde gizlenmiş sırları ve tutkulu savaşları gözler önüne seriyor. Bu fragmanda karakterlerimizin hüsranları, umutları ve beklenmedik dönemeçleri, kalp atışlarınızı hızlandıracak bir atmosfer yaratıyor. Bu perşembe akşamı, dramanın zirvesinde yaşanacak unutulmaz anlara tanıklık etmek için geri sayım başladı. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve hislerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Her bölümde yeni bir sürpriz ve heyecan sizleri bekliyor.